Merhabalar, ben Sude Aydoğan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ikinci bölüme geçiş yapacağız. Yani Mustafa Kemal'in askeri hayatını ve askeri kariyerini inceleyeceğiz. İsterseniz başlayalım. Evet, Mustafa Kemal Atatürk ilk görev yerini Şam'da beşinci Ordu'da kurmay yüzbaşı olarak yapmıştır. Hatta bin dokuz yüz beş ve bin dokuz yüz yedide arkadaşları birlikte Vatan ve Hürriyet Cumhuriyeti'ni kurdular. bin dokuz yüz yedide Mustafa Kemal Atatürk kıdemli yüzbaşı yani kolağası oluyor ve Manastır'da üçüncü Ordu'ya atanıyor. bin dokuz yüz dokuzda baktığımızda ise İstanbul'a giren ve otuz bir Mart vakasını bastıran Harekat Ordusu'nda kurmay başkanı olarak görev alıyor. Evet, gelelim Trablusgarp Savaşı'na. E, bugünkü adıyla bilinen Libya o dönem Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprağıydı. Ve Mustafa Kemal'in gerçekten bu savaşta etkisinin çok büyük. Mesela örnek verecek olursak o gorilla taktiğiyle e, savaşı kazandı. Ve ayrıyeten kılık değiştirdi. Tabii daha detaylı anlatacağım ama şu anlık örnek veriyorum ve binbaşı rütbesi aldı, onu da unutmadan söyleyeyim. Şimdi gelelim İtalya'nın sebeplerine. O dönem e, diğer ülkeler sömürge konusunda ilerideydi ve İtalya geri kalmıştı. E, İtalya'da bu açığı kapatmak için Osmanlı'yı seçti. İkinci sebep ise Osmanlı Trablusgarp'a ne karadan ne de sudan hiçbir şekilde yardım götüremiyordu. Bir şey yapamıyordu ve İtalya bunu fırsat bildi. Fırsat bildiği için de e, savaş açtı doğal olarak. Mustafa Kemal Atatürk bunun üzerine Enver Paşa'ya gitti vesaire. İstanbul hükümetinin de birlikte hiçbir şey yapamadığını fark ettiler. Mustafa Kemal Atatürk e, gönüllü subaylar ve kendisi kılık değiştirerek Mustafa Şerif Bey, e, Bey olarak gazeteci kılığında e, gönüllü subaylarla şeye gitti, Trablusgarp'a gittiler e, kurtarabilmek için ve halkı e, direniş göstermesini sağladılar ve bu, bu şekilde İtalya geri çekildi. E, bu sayede Mustafa Kemal Atatürk binbaşı rütbesi aldı dediğim gibi ve bir de Uşi Anlaşması imzaladılar. Gelelim Balkan Savaşları'na. O dönem Osmanlı'nın en büyük topraklarından biri olan ve hatta kendisi için anavatan denilen Balkanlar, Sırbistan, Yunanistan, Bulgaristan ve Karadağ tarafından Osmanlı'nın Trablusgarp Savaşı'ndayken patlak verdi. Maalesef Edirne'yi Bulgaristan'a ve Manastır, Selanik gibi birçok e, toprak kaybedildi. Bunun üzerine otuz Mayıs bin dokuz yüz on üçte Londra Antlaşması ile birlikte Enez ve Midye gibi topraklar da aynı zamanda kaybedildi. Kemal Atatürk Balkan Savaşları'nda binbaşı rütbesini kullanmıştır ve aynı zamanda birinci Balkan Savaşı'nın sonunda Gelibolu ve Balayı birliklerine görev almıştır. birinci Balkan Savaşları'nda ise Sırbistan, Yunanistan, Bulgaristan ve Karadağ otuz Mayıs bin dokuz yüz on üçte Londra Antlaşması ile birlikte aldığı Balkan topraklarını aralarında bölüşemediler.
Mustafa Kemal Atatürk bu dönemde Bolayu Kolordusu'ndaydı ve e, ülkelerin aralarında toprakları paylaşamadıklarını fark etti. Bununla birlikte Edirne'yi almaya karar verdi ve savaş açtı. Dişe diş kana kan olarak da düşünebiliriz. E, ve çoğu toprağı da aldı ayrıca kendisi. Bununla birlikte düzenli ve düzensiz bir ordunun Mustafa Kemal Atatürk e, ne kadar ağır sonuçlar aldığını fark etti. Ve bununla birlikte siyaset ve ordunun asla bir araya gelemeyeceğini, ayrılacağını fark etti. Aynı zamanda Mustafa Kemal Atatürk kendisi bu dönem yarbay ve albay olarak e, görevdeydi. Bununla birlikte Birinci Dünya Savaşı'nda kendisinin ne kadar başarılı olabileceğini fark etti. İkinci videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Üçüncü bölümde ise Birinci Dünya Savaşı'nı anlatacağım sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.